Aşağıda verilen soruları yönergelerine göre cevaplayınız. Şekildeki gibi yüksek noktalara yerleştirilen su depoları suyun potansiyel enerji kazanmasını sağlar. Depoya bağlı vana açıldığında su borular yardımıyla eve ulaşır. Vana eve gelen suyu açıp kapatmaya, su sayacı kullanılan suyun miktarını ölçmeye yarar. Evlerde kullanılan musluklar suyun istenilen zamanda kullanılmasını sağlar. Su tesisatları ve elektrik devreleri işleyişleri bakımından benzerlik gösterdiğine göre su deposu basit bir elektrik devresinde hangi eleman ile ilişkilendirilebilir arkadaşlar? Tabii ki su deposu üreteç yani kaynak yani pil ile ilişkilendirilebilir arkadaşlar. Bakın pilin artı ucu yüksek potansiyel, yüksek potansiyel, eksi ucu ise düşük potansiyeldir. Ve elektrik devresinde arkadaşlar artı yüksek potansiyelden eksi düşük potansiyele doğru bir akım oluşur. Pili bağladığınızda yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru bir akım oluşur. Bu şuna benzer arkadaşlar. Şekildeki gibi birbirine bağlı kaplar düşünelim arkadaşlar. Diyelim ki K tarafında aslında az miktarda su var ama derinliği fazla. L tarafında ise çok su var ama derinliği az arkadaşlar. Yani miktar olarak bakın burada az miktarda su var. Miktar olarak burada çok miktarda su var. Ama beni ilgilendiren şunu biliyorum. Şurada bir musluk gibi bir şey olsaydı, birbirlerine temasını engelleseydim su akışı gerçekleşmezdi. Şimdi musluğu kaldırınca, musluğu açınca şöyle bir şey olmuyor. Yani hocam burada çok su vardı. Burada çok su vardı. Çok sudan az suya bir geçiş olmadığını biliyorsunuz arkadaşlar. Ta ortaokuldan. Ne oluyor? Yani zaten bildiğiniz bir şey. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru K tarafında yüksek basınç, L tarafında alçak basınç var. Bir geçiş olmuş oluyor. Ve ne zamana kadar? Seviyeler yani basınçlar eşit olana kadar arkadaşlar. Basınçlar eşit olana kadar. İşte bir elektrik pilinde de arkadaşlar, bir elektrik devresinde pilde de pilin artı ucu yüksek potansiyeldir, eksi ucu düşük potansiyeldir. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru akım oluşması Buradaki potansiyel enerji farkına benzer. Su deposu yüksek potansiyel, musluk alçak potansiyel, yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru bir akım oluşuyor arkadaşlar. Eğer bunu bakın ta ortaokulda bile hatırlamanız lazım. Eğer musluk su deposunda aynı seviyede veya biraz daha yukarıda olursa o zaman bir potansiyel fark olmadığı için akım oluşmaz. Mutlaka musluğun daha aşağıda olması lazım. Elektrik devresinde de zaten işte pilin artı ucu yüksek potansiyel, eksi ucu düşük potansiyel olduğu için bu potansiyel farktan dolayı, enerji farkından dolayı bir akım oluşur. Evet, su deposunun yüksek bir noktaya yerleştirilmesinin sebebi nedir? Bu durum elektrik devresinin hangi özelliğiyle ilişkilendirilebilir? Aynı mevzu arkadaşlar. İşte yüksek bir noktaya yerleştirildiğinde aralarındaki enerji farkı artmış oluyor. Buradaki enerji farkı ne kadar fazla olursa oluşan akım da o kadar fazla olmuş olur. Suyunuz o kadar hızlı akar. Yani su deposunu ne kadar yüksek bir yerleştirirseniz, su deposu ne kadar yüksek, musluk ne kadar alçak olursa veya işte şu K ve L kaplarında işte K olabildiğince yüksek, L olabildiğinde alçak olursa basınç farkı daha fazla olduğu için su akışı da daha hızlı olur. Ama ne zamana kadar? Seviyeler eşit olana kadar arkadaşlar. Tabii ki siz bu su deposunu yüksek bir yere yerleştirdiğiniz için seviyenin eşit olması ancak depodaki suyun bitmesiyle ilişkilendirilebilir. Depodaki su bittiğinde işte musluk da aynı seviyeye geldiğinde o zaman musluktan su akmaz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu pildeki potansiyel farka karşılık gelmiş olur. Pildeki potansiyel fark. İşte bu pildeki potansiyel fark arkadaşlar voltla ifade ediliyor. Örneğin 1,5 voltluk kullanılan kalem piller de arkadaşlar pilin artı ucu ile eksi ucu arasındaki potansiyel fark 1,5 volttur arkadaşlar. Ve bu volt ne kadar yüksek olursa işte siz kalem pili yerine başka bir kaynak kullanırsanız oluşan akım da artar. Evet, su tesisatı için verilen elemanlardan hangisi elektrik devresinde anahtar ile ilişkilendirilebilir? Tabii ki ismini unuttum ya. Vana. Evet arkadaşlar. Vana Elektrik devresindeki anahtar ile ilişkilendirilebilir. Su sayacı elektrik devresindeki hangi eleman ile ilişkilendirilir? Tabii ki amper metre arkadaşlar. Amper metre. Bakın bir su sayacı borudan akan suyun miktarını ölçer arkadaşlar. Su sayıcı borudan akan suyun miktarını ölçer. Şekilde görüyorsunuz. Şurada bir pervane gibi bir şey var. O pervane ne kadar hızlı dönerse yukarıdaki dişli çarkları döndürüp işte sayıların yerinden oynamasını sağlıyor. Böylece işte geçen su miktarı ölçülmüş oluyor. Tabi bakın burada bir benzetme var. Burada siz geçen suyun miktarını bir şekilde pervane yardımıyla yakalıyorsunuz. Yani tek tek suyu ne yapamazsınız? Sayamazsınız arkadaşlar. Değil mi? İşte ampermetrede devreden geçen akımı bize veriyor. Devreden geçen akımın miktarını vermiş oluyor. Burada tek tek elektronları saymıyoruz tabii ki. Şimdi bu akımın oluşmasının tabii ki sebebi kablodan akan elektronlar. Fakat elektronları tek tek saymıyoruz. Buradaki ampermetredeki ibrenin dönmesi kablodan geçen yük miktarı hakkında bize bir fikir vermiş oluyor. İşte ne kadar çok yük geçiyorsa ampermetrenin ibresi o kadar çok sapıyor. Biz de diyoruz ki devredeki akım daha fazla olmuş. Evet. Ampermetre devreden geçen akımı ölçer. Su sayacına benzetilebilir.